Shake your body like we shake champagne.
Merhaba arkadaşlar, ben Kostan Serdar. Bugün size Jurassic Craft'ın on birinci bölümünü çekiyoruz arkadaşlar. Ee, Jurassic Craft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, arkadaşlar videoya girmeden önce ben söyleyeyim, like atmayı ve yorum atmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Like atarsanız bildiğiniz üzere videolar daha hızlı geliyor. Jurassic Craft zaten iki günde bir yapmaya çalışıyordum ama işte bu aralar böyle oldu. Biraz videolar biraz değişik gelmeye başladı çünkü şu anda ben zaten videoları peş peşe çekiyorum. Siz izliyorsunuz ama böyle ara gün gün gün, gün ara ara mesela. Ver dizi tavsiyeleri falan e, Ramazan'dan sonra yapabileceğim ancak. Ramazan'da bir hafta e, İstanbul'da kalacağım. Belki İstanbul'da falan vlog çekebilirim. Bakacağız arkadaşlar artık yapabileceğiz, yapabilirsem yapacağım her şeyi. Hemen şimdi e, ben birazcık Ember'ı Game Mode'dan aldım. Doğruyu söylemem gerekirse aldım. Çünkü burada Relic Scrap denen şeyler bulunmuyor arkadaşlar artık. E, yani bunlar biyolojik, biyo, biyofosil falan filan bulunmuyor artık. Direkt Ember bulunuyormuş arkadaşlar. Ember'ı da ben de bulamayınca dedim artık Game Mode'dan alayım. Ee, özünüzü de Game Mode'dan aldım. Yanında biraz alüminyum şey kalmış falan filan. Bunlar neyse önemli şeyler değil. Hemen biz bir şey yapmamız lazım. D N A Extraction. Aynen bunu yapmamız lazım. Lan altmış dört tane niye alıyorsun? Nasıl yapıldığına bakacaktım ben. Oo, Block of Tin. Bakın yapım değişmiş, görüyorsunuz. Çok zor lan bu ne? Feci zor. Abi bu modun en son şeyi bu değil mi? Aynen. <laughs> Modun en son versiyonu olduğu için arkadaşlar çok zor e, yapımları artık. bir, iki, üç, dört tin, kaç tane tin bloğu harcıyor? bir, iki, üç, dört, beş. beş tane tin, kırk beş tane demire ihtiyacım var rahat. Better Furnace moduna başlayayım hemen arkadaşlar. Ee, demek ki böyleymiş. <laughs> Anlamış olduk sonunda. Ee, Iron Furnace alma, Iron Furnace. Yapma, yapımına bakmak istiyorum ben Iron Furnace'ın. Heh. Heh. Hmm. O zaman biz bir Gold Furnace'a kadar yapalım bir. Hemen bir furnace'ın etrafını kaplayalım. Tabii furnace'ımız var mı? Burada mı furnace'ımız? Yok. Nerede furnace'ımız? Evet. Hmm. Furnace mi yok? Sıkıntı değil, sıkıntı değil. Bir daha bakayım şöyle bir furnace harcamak istemiyorum boş boşuna. Bu arada ses çok fazla geldi şu an bana. Hemen sesini bir ayarlayalım. Oha. yüzde yüzmüş ses lan. Hım, tamamdır. Şunu hemen şöyle yaptık mı? Etrafında ana. Ne oluyor oğlum? Mod çok değişik ya, modlar. Çok değişik modlar var. Şunu hemen biraz demir pişirelim. Sonra emekli olacak zaten bu. Demirlerini atalım abi buna. Diyeceğim demir yok. Çok fazla değil. Sadece sekiz. sekiz tane. At demirini.
Güzel. Çok güzel. D N A extraction, extraction yaptıktan sonra arkadaşlar bunu ee, storage'u değil de bunun şeyini arttırmamız lazım. All Projection Upgrade. Ya, uf, verme artık, verme. Sadece ben bunu nasıl yapıldığına bakmak istiyorum. Heh. Taş. Taş ne kadar var bende? Taşım varmış yeterince. Başka ne istiyorsun kardeş? Flint ve piston. Hmm. Redstone'un var değil mi? Var. Çok güzel. Ee, şöyle hemen bakalım bir. Koyalım bunu bunu. Şunu şöyle. Bunu böyle. Bunu da böyle koyduk mu pistonumuzu alırız. Hemen tekrar bir bakalım yapımına. Of, nereye gittin abi? Şurasına. Flint mi? İşte bu sıkıntı. Flint'im yok. Gidelim o zaman biraz aşağı flint bulmaya çalışalım. Madende vardır illa ki. O Aa, yollar zaten full flint olduğu için, yani çakıl taşı olduğu için illa bir tane çıktı bile. <laughs> Çok uzun sürdü of. Maalesef. Lan burada piston vardı bir sürü ya. Boş boşuna piston yaptık. Fuck. Neyse neyse. Hiçbir şey yaramıyor çünkü o pistonlar ya. Lazım olur ama ya. Niye şey yapıyorsak. Başka zamanlar lazım olur. Evet, buradan şeyimizi aldık. Ee, seni alıyorum. Seni şu şekilde etrafını bununla sarıyorum. Iron Furnace'ımı aldım. Şimdi benim kaç tane ee, bu kadar şeyim varmış? beş, altı, yedi, sekiz. beş, altı, yedi, sekiz, üç tane daha. E, pişir abi sen. Dur sen de pişirmeyeyim, şunu da pişireyim. Ne olur ne olmaz, ben bunu kıramamıştım geçen sezon, geçen şeyde işte. Hmm, ne onun adı? beş, altı, yedi, sekiz değil mi? Doğru sayıyoruz ha, tamam. Geçen map'te. Şimdi yine aynı, aynısı olmasın diye şunu da pişireceğim şimdilik. Tamamdır. Ee, şu upgrade'ini yapalım bir. Lan verme artık, verme yeter. Sadece bakacağım nasıl yapıldığını. Heh. Flint öyle öyle böyle koyuyorsunuz. Bunu buraya, bunu buraya. Taşları şöyle dizdik mi? Heh, çok güzel. Mükemmel oldu bu. Bu aşırı değişik bir şey istiyor. Bunu yapamam şu anlık. Stroge'u yapabilirim şu anlık. Stroge basit ama camımız yok. Gidelim biraz kum kazmaya. Aa, kumu camı o kadar hızlı bulamayacağız maalesef. <laughs> Pişirmem falan gerekiyor. Şuradan hemen şunları şöyle kıralım tıkır tıkır. Osmium'u çok sevdim ben ya. Cidden çok güzel madenmiş. Kullanım biraz daha mı fazla az mı anlamadım ama güzel ya.
Diamond'ım olmamasına rağmen Diamond değerinde kazı yapabiliyoruz. Bu arada arkadaşlar şey diyecektim. Neden halinde D N A extraction yapmıyorsun? Şu anda şey yapmaya çalışıyorum. Ee, yap, e, pişirdiğim madeni ikiye katlama olayını yapmaya çalışıyorum ki daha az şeyimiz gitsin. Demirimiz ya daha az. Ne kullanıyorsak artık orada. Hepsi daha az gitsin diye yapmaya çalışıyorum bunları. Çünkü fazla, çok fazla yiyor artık. Modu güncellemişler ve hani daha iyi olmuş bana sorarsanız. Çok kolay zaten. üç tane oldu. Evet, sekiz tane olmuş. Iron Furnace'da Gold Furnace'a çevirdik mi bu iş tamamdır abi. Bunu buraya koyayım. Buraya bir upgrade basalım abi. Aa, upgrade nerede? Upgrade'im nerede abi benim? Heh, şuradaymış, pardon. Upgrade'ini bastık. Storage upgrade'ini de yapacağım biraz sonra. Şurada bir kumlarımızı pişirelim. Birazcık çok fazla kum koymuş. Ya hepsini pişir gitsin. Ay, ne oluyor lan? Kumları nereye attık ha? Kumları da pişirsin bu. Şu storage'ı da yapalım. Better storage'ı da. Ay yine verdi ya, fuck. Taşlar öyle böyle çe-, e, bizim chest'imiz yokmuş. Chest yapalım hemen bir tane. Bunları da aldık mı? Bunun kömürünü atalım içine. otuz iki tane kömür. Yeter herhalde. Kömür de fazla yok ya. Bir... Neyse, sıkıntı değil. Gold varmış da burada. Sıkıntı değil ya o kadar. Yok, aşırı aşırı sıkıntı değil. Sen pişirmeye başla kardeşim. Diamond kadar hızlı olmasan da en azından iş görüyorsun. Güzel. İki tane iki tane veriyor işte. Çok güzel abi. Heh, sen de yapalım işini abi, halledelim hemen. Şu şekildeydi sanırsam. Ortaya bunlardan böyle koyduk mu? Çok güzel. Better bir. Hop. Mükemmel oldu bu olay. Hızlı hızlı kasalım abi. Sonra da hemen iş-, icabımıza bakarız zaten. Kömürünü harlayalım. Harlamak. Kömür azmış abi bizde. Yani kömürümüz azmış hani. Yani az olmak bakımından yani. Kömür sayısı az. Kömür, kömürler azamaz. Bunu söyleyeyim. Kömür azamaz yani. Çok özür dilerim arkadaşlar. Sürekli su içiyorum çünkü çok uzun süredir konuşuyorum. Şimdi bundan sonra gidip bir de haste çekeceğim. Böyle bir de ara ara çekiyorum ki hani unutayım ne olduğunu. Hani biraz daha böyle şey olsun bana. Daha iyi oluyor ya. Mesela sahurdan sonra geldim. Ay sahur diyorum. İftardan sonra geldim. Şimdi çekiyorum. Daha böyle değişik olmuş. Unutmuşum bir şeyleri. Şu D N A extraction yapacağım. Bu bölümü de burada bitiririm herhalde. Çıkan D N A'yı da alırız. Popomuza sokarız artık. Ay yeter artık, yeter. Hem Block of Redstone ve tin. Tin lazım bana, tin.
Hmm, Block of Redstone yapalım hemen. Şöyle tıkır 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 tıkır. Tin var mı bende? Var. Olma mı? Tin var ya bayağı. Of of of, takır takır yapıyor ya. Seni alayım. Seni bloklarını hemen dönüştürelim abi. kırk beş tane gerekiyor zaten. Bum. Ya bunda kaç tane gerekiyor ki zaten? Ah yeter artık. bir, iki, üç, dört, beş. dört tane var. beş tane oldu işte şimdi. Tin'e kaldı tek arkadaşlar. Tin'i de hallettik mi? Mükemmel olacak. Ee, bunu buraya at. Hı. Tinler daha önemli şu an. Bakın iki tane çıkartıyor ama tinler şu an böyle. Normal, merak etmeyin, normal. Başka tin var mı bende? İlla ki vardır. Camlarımız olmuş bu arada. Tinden de kaç tane gerekiyor? sekiz, dokuz tane lazım. Ver bakayım tini. Heh. on tane verdi lan. Ne kadar güzel abi. Tin bloğumuzu da yaptık. Ee, bunları buraya koyalım şöyle. Şu şekildeydi galiba. Şuraya camları koyduk mu? D N A extraction'ımızı da yapmış bulunmaktayız bu bölümde. Bunu da şuraya yerleştirmek istiyor canım. Bunu da böyle pıt pıt yapsın abicim. Mükemmel oldu şu anlık. Güzel güzel şeylerimiz versin. yüzde yüzlük bir Parapaulus. Mamut çıktı. Mükemmel. Mükemmel bir mamut çıktı arkadaşlar. Herrerasaurus. Ben bunu yapacağımı hiç sanmıyorum. Kodumun dinozoru. İki tane <laughs> Herrerasaurus çıktı. Tamam. <laughs> Bunlar kalsınlar Herrerasaurus'larımız. Onları sevmiyorum ben cidden. Sevmiyorum da sevenlerimiz var aramızda. Onlar için tabii ki de yapacağım onları. Ee, dinozorlarımız şu anlık hazır arkadaşlar. Kaç dakika olmuş videomuz? on bir dakika olmuş. Aslında dinozorlar giresi de var ha. Culverator yapacağım bir dakika. Culverator ne kadar? <laughs> Culverator şimdi çok fazla fiyat olmuştur ya. Hemen Culverator'a bakalım. Ay pardon. Eyvah, basit kontrol circuit lazım. Metal Metalurgic Infuser dan yapacağız. Bunlar yeşil boyalı ince cam demir blokları. Hmm. <laughs> Neydi abi bunun adını? Met metal met ay metal Metalurgic Infuser. Heh.
Evet, çok da zor değil lan yapımı. Hemen yapalım abi bunu da. <laughs> İnşallah doğru bir şeyler yapıyorum değil mi arkadaşlar? Çünkü ben kafama göre şu an esip gidiyorum da. Allah moda göre arkadaşlar ne derse onu yapıyoruz. Modun kölesi olmuşuz değil mi? Şunları hemen şöyle alalım. Şunları iki tane şöyle yapalım. Şunları şöyle koyduk mu bunu buraya koyarız. Abi iki tane şey aldım. Gidin lan. Neyse onları atacağım biraz sonra, merak etmeyin. Hiçbir şüpheniz olmasın. Kendiminkini yaptım. Onlarınkini de atarım. Sendin. Bir de sendin. Heh. Güle güle. Şimdi bu Meteoric Infuser değil mi? Merhaba Meteoric Infuser. Kardeş seni çalıştırmam için, yani daha doğrusu Culverator'daki olayı yapmam için sende birkaç tane daha bir şeyler vardı sanırsam. Of, Culverator geldi. Hı. Şimdi kardeş, Basic Control Circuit için buraya kızıltaş koymuşsun. Bunu buraya dönüştürmüşsün. Ha, kolaymış abi senin işin. Abi senin için kolaymış. Osmium lazım bana birazcık. Bu osmiumları buraya atayım ben. Onlar zamanla olur zaten. Dur şunu alayım. Bunlar için özel bir chest yapalım şu anlık. iki dakika yapalım şuraya hemen. Onun chest'inde şu gerizekalı şuradan kaldıralım. Ya da şunu da şuradan kaldıralım. Heh, şu başımın ucuna koyayım. Koyalım, sonra uyuyalım bir de. Çok eğlenceli lan. Ben böyle modları girmeyi unutmuşum ya. Seviyorum yani böyle modları. Ah, güzel. Şimdi kırmızı e, redstone'umuzu buraya koyalım abi. Bakın redstone'ları hapur hapur yedi. Bitti. Buraya osmium koyup osmium'u buraya geçireceğiz. Upgrade'leri de varmış arkadaşlar da onlara hiç uğraşmak istemiyorum şimdi ben. Disabled var. High, low, disabled yapalım. Hiç uğraşmak istemiyorum. Kardeş seni bir alayım sen, seni şöyle. Heh. Hop. E. Onun full olması gerekiyorsa cidden bu zor iş. Redstone yetmez yani. Harbiden full mu olması lazım abi? Oho, burası Bağcılar abi. Hep bunun enerjisi yok. Biz bunun enerji nasıl sağlayacağız abi? Evet. Ben burada takılırım arkadaşlar işte. Solar panel manel vardır herhalde burada.
What the fuck? What the fuck yani. Direkt what the fuck. Solar generator falan filan arkadaşlar, bunları benim öğrenmem lazım. Oy oy. Buna ben enerjisini nasıl vereceğim? Bana bunu söylerseniz çok sevinirim. Site config, config, bunları hiç bilmiyorum ben. Transport config falan filan. Neyse ya, illaki bir şey yarıyordur. Şimdilik bizden bu kadar. Ee, yani buraya kadar bir şeyler yapabildik sonuçta. O zaman biraz dışarı çıkıp, biraz çıkmayalım dışarı. Şu tinleri falan şuraya koyalım. Evet. Güzel oluyor ya. Tabii çok zorlaştırmışlar. Şu mekanizma modu girmiş ya araya. Sıçtırttı yani beni. Dur ama bana bundan verme. Ne bu? Reinforced bilmem bir şey. Compressed Diamond. Bunu da Enchantment Table'dan geçireceksin falan filan. Diamond'ım yok lan benim daha. Advanced Solar Panel, Advanced Solar Generator, Solar Generator, Solar Panel. Allah Allah. Bu olay nasıl oluyor ya? Bu arkadaş diyor ki demir mi fulleyeyim? Tamam, demir kazmaya gidelim hadi aşağı doğru. Senin burada bir işin var mı abicim? Siz burada olun. Sizi şöyle atayım ben. Bir tane bunu ver bana. Sen git. Sen şöyle git. Sen git, sen git, sen git, sen git. Sen kal, sen kal. Çubuk kalsın. Biraz kömür alabilir miyim? Çok minimum derecede bir kömür. Onlara torç yapacağım şimdi hemen. Evet. Yola koydum. Ve gidelim. Madende şimdi amacımız redstone bulmak ve cidden de bayağı redstone ihtiyacım var sanırsam. Maden de o tarafta gözüküyor. Başka maden bulacağım ben şimdi. Burası bizim şey mi? Oo evet evet, burası bizim tarla. Buraya bakmayı unut. Ananı satayım, bana vurma. Güzel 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 tarlamız oluyor. Ananı... Tövbe estağfurullah. Abicim niye bana vuruyorsunuz? Size kötü bir şey mi yaptım? Ailenizi ne güzel burada genişlettirdim ben ya. Ah. Tamam lan. Aa, aa. Gidiyorum ben. Nasıl çıkacağım buradan ben? Nasıl girdim? Lan. Ah. Bu döve döve çıkarttılar beni ya. Neyse şimdi <laughs> onunla uğraşmayayım.
Şunu şimdi kapatalım şöyle, ışık girmesin içeri. Çok güzel, evet. Bakalım şöyle etrafa bir güzel maden bulursak hemen gidelim. Kasıyor. Nedenini bilmiyorum. Çok fazla video çektiğimden de belki de. Dolmuştur hard disk falan filan. Dol, hard disk dolunca zaten bırakacağım video artık ne kadar da olsa. Tıp tıp tıs, tıp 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 tıs, tıp. Bunlar obsidian değil mi? İşimi kolaylaştırır bu obsidianlar ya. Nether'a giderken falan filan direkt buradan gelir alır gideriz. Bir maden bir madene gel beraber maden yapalım demiş. Ama maden yok şu an burada. Birbirine bir şey diyemiyorlar o yüzden. Değil mi koyun? Ama maden gördüm ben orada, dur. Ama oraya gideceğim şimdi. Suymuş o. Zaten haritada belli oluyor niye böyle şey yaptıysam. Evet, devam ediyoruz. Geldim hemen. Şunları şöyle alabiliyoruz arkadaşlar, değil mi? Bunları alalım ya. Bir ara pişiririz, bir şeyler yaparız bunları. Orada kilmini var da onlarla işim yok. Benim maden bulmam lazım acilen. O madene girmem lazım. Aslında yirmi dakika olmuş, video bayağı verimli geçti. Kapatasım da var biliyor musunuz videoyu? Şu madene şöyle bakalım şöyle göz ucuyla. Güzelse devam edeceğim. Güzele benziyor, devam edelim. Bir arkadaş şey diyordu, fosilleri D N A extraction koyunca oluyor diyor. Denemeyi unutuyorum her seferinde. Of. Bakın bunlardan imkansız şey çıkması artık yani bize. O yüzden ee, hani o başka bir modda birleştirilmişti. O yüzden eski hani mod paketinde öyle olmuş, öyle oluyordu. Daha kolay çıkartılıyordu ama şimdi öyle bir şey yok. Direkt kendi saf haliyle fosillerimiz bulunuyor işte böyle. Fosilleri ne yapacağım? Ananı satayım. Ne oluyor lan, ne oluyor? Korktum. Bu fosilleri biz de böyle alacağız. Bunları da bir dahakine eve gidince D N A extraction atayım da bir. Arkadaş diyordu sürekli. Ya yalan söylüyordu ya kafasından sallıyordu, bilmiyorum. Bakacağız artık. Doğru söylüyorsa da çok teşekkür ederim kendisine. Yani yorumlarda belirtin zaten aklınıza ne geliyorsa, ne bileyim. Şöyle yapsan olur, şöyle yapsan olur. Ben zaten bunları denerim büyük ihtimal arkadaşlar. Copper'ların her şeyi alıyorum ben. Tin alalım arkadaşlar. Tin lazım oluyor birazcık. Az önce gördüğünüz bir altmış şey bir sekiz tane gitti. Bunları alalım. Belki büyütürüz madenimizi. Bir de dışı ben madeni büyütesim var zaten.
Ama şu mod bayağı da sıkıntılıymış ya. Enerji enerji onları sizden yardım alacağım ya da ben başka bir kanaldan izleyeceğim artık. Başka çarem kalmadı. Şimdi maden yapıyoruz ama sıkıntı olmaz herhalde. Bu osmium değil mi? Aynen. Bir de şey vardı orada, osmium dönüştürüyorduk hani. Osmium nasıl bir maden ya? Vay be. Bitti mi maden? Şaka mısın? Ben de güzel bir şey sanmıştım. Neyse eve doğru gidelim de. Şu fosilleri D N A Extractor'la bir deneyeyim. Arkadaşın dediği gibi. Olursa da deneriz yani. En neredesin ev? Ev. Maden o taraftaysa Last Et orada hoşsa. Ev de o tarafta. Evi doğru yola koyalım. Etraftaki böyle bir sürü ev oluyor. Mesela ben bu eve girmişimdir büyük ihtimalle. Ev kapısı da açık. Hatta içindeki chestleri bile almışım. Hayvanım çünkü ben. Şunları da şöyle kıralım. Evet. Hiç sevmiyorum ya. Eskiden motorum da vardı benim. Bu şeyde mod da yok. E, motor modu da yok. Maalesef. Motorumuz yok artık. Ama araba yapabiliriz Flans modundan. O Flans modunda bayağı bir araştırıyorum bu zamanlarda. Kendim de öğrenmeye çalışıyorum. Yani Flans modu bayağı bir geniş mod arkadaşlar. Bilmeyenleriniz varsa. Yani mesela ilk de silah yapmak için bir bilmem ne box yapıyorsunuz. Oradan onu yapıyorsunuz. Oradan crafting'ini buluyorsunuz falan filan. Bir silah yapana kadar canımız çıkacak ama yaparız herhalde. Bir, bir kat daha yukarı. Niye bu kadar yukarı kurdum ben ya? Neyse. Extraction nerede? Senin için bitti mi lan? Bitmemiş. Extraction. Sana fosil atsam çalışır mısın? Çok teşekkürler arkadaşım, e, bana yardım ettiği için fosillerde. Çalışıyormuş. Çok teşekkür ederim. Böyle deneyler çıkartıyor bana. Vallahi çok teşekkürler. Bana yardımcı olduğu için bu konuda. Sürekli diyordu, sürekli diyordu. Her zaman yapasım vardı. Unutuyordum, çok özür dilerim şimdiden sana buradan. Adını hatırlayamadım. Vay lan, burada çıkıyor bir de çıkanlar, vay be. Bu fosillerden çıkıyor ya abi. Parasaurus çıkıyor falan filan.
Vay be vay be. Şu ne? Arsinotin D N A. Kum da çıkıyor. Demek ki onlar işe yarıyormuş fosillerimiz. Yine. Bu işe yarıyor işte. Artık. Şunu da çalıştırabilirsem direkt e, giresim var e, bir dahaki şeyde. Bir dahaki öne giremem büyük ihtimal. Bununla uğraşırım. Solar paneli falan filan derken e, ona gider bu. Vallahi nasıl yaparız bilmiyorum. Redstone bulmam lazım birazcık. Bakacağız artık. Gallimimus çıktı. Bunların hepsini açsın bir. Sonra da videoyu bitirelim. Zaten yirmi beş dakika geçmiş video. Ama kaliteli ve güzel bir video oldu benim için. Çok eğlendim yani. Mamut çıktı yine. Triceratops çıktı. Triceratops çok güzel arkadaşlar. Triceratops çok sevdiğim bir dinozordur kendisi. Hatta ilk onu yapacağım sanırsam. Triceratops yapacağım sanırsam. Bunları da bu arada burada yaşamayacağım. Buraya sadece böyle, e, dinozor D N A'larını çıkartmak için yaptık. Bir, e, uçak yapıp ya da helikopter yapıp buradan gideceğiz. Yani şeyin helikopterini, Fransız'ın helikopterini yapıp buradan uçup gideceğiz. İnşallah. Tabi düşürmezsek helikopteri patlar matlar. Anicolus diye bir uçan bir şey benziyor. yüzde yetmiş beş quality. Triceratops yüzde elli mi? Ah be. Stegarus. <gasps> Çok büyük değil miydi bu arkadaşlar? Siz diyordunuz hep böyle. Çok en büyük bu. Aa, bu şey suyun altında yaşayan bir yüzde ellilik bir şey geldi. Kum. Bir sürü dinozor D N A'mız oldu ya. Hepsini şöyle atalım. Cobblestone'lar. Sand'ler. Son üç tane kaldı. Hadi güzel bir şey çıksın. T-Rex Mirex çıkmasın da. Bu ne? Leptidium. yüzde yetmiş beş quality'de. Kemik ve son olarak da bir hadi Triceratops, Triceratops kemik. Olsun. Güzel bir verim aldım ben. Öyle düşünüyorum doğrusu. Evet. Buraya bunları atalım. Buraya bunu atalım. Bunu bunu. Ya chest'leri düzenleyelim bir ara. Hiç şey yapmayın şimdi. Şey, chest'ler o kadar önemli değil benim için. Önemli olan şunları nasıl yumurta D N A'sına dönüş, yum-, D N A, yani yumurtaya dönüştürüp oradan şey yapmak. Neyse arkadaşlar, e, video beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. E, önceki, e, Jurassic Craft videosunu izlemediyseniz de gidip izleyebilirsiniz. E, buradan bu kadar arkadaşlar. Başka bir videoda kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bye bye.
Premiumbeat dot com.